Milliyet Skorer T V'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün sizler için çok güzel bir röportajım olacak. Karagümrük futbolcusu e, Jimmy Durmaz'la birlikteyiz. Hoş geldin.
Teşekkürler.
Nasılsın?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum.
Süper.
Ee, tahmin ediyorum ki çok eğlenceli ve güzel bir röportaj olacak.
İnşallah.
Evet, inşallah diyelim. Ee, eğlenceli sorularımı biraz sonraya bıraktım. Şimdi birazcık böyle saha içi sorularım olacak.
Okey.
Ee, şimdi öncelikle bu sezona nasıl başladın? Seni bir e, kendini nasıl değerlendirirsin performansını?
Benim performans e, şimdi daha iyi oluyor. E, ilk maçlar ben ve takım kötü oynadık. E, ama şimdi son üç üç maçla daha iyi gidiyor. E, ve inşallah daha iyi gidecek.
İnşallah. Şimdi geçtiğimiz sezon e, sen neredeyse çoğu maç, çoğu, hepsinde oynadığın gibi iyi de bir performansın vardı. Hatta ben bizzat e, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda yani çıplak gözle seni izlediğim zaman yani dedim ki çok e, seyir zevki yüksek, güzel bir <laughs> oyun e, seni izlemek, öyle söyleyeyim yani güzel, göze güzel hitap eden bir oyun var. Şimdi bu sezon için kendinden beklentin nedir?
Aynı, aynı gibi. E, ama daha takım için oynayacağım.
Hı hı.
E, Ben artık yaşlandım. <laughs> otuz üç yaşındayım ve kendimi düşünmüyorum. E, takım düşünüyorum. E, kulübünü düşünüyorum.
Hı hı.
E, en güzel performans nasıl çevireceğim öyle yapacağım. E, o yüzden belki aynı şov yapmayacağım <laughs> kendime ama e, e gerek var şov da yapacağım e, taraftar için.
Hı hı. <laughs> Hı hı.
E, ama dediğim gibi e, ilk takım için, e, ikinci kulüp için, e, üçüncü kendim için.
Hı hı. Hı hı. Peki yaşlanmadın bu arada, öyle demeyelim.
<laughs> Ya futbol yaşlandık işte.
Ya, ya yok yok ya.
otuz üç.
Daha iyi iyi. otuz üç tam tecrübeli yaşlar yani.
<laughs> İyi iyi.
Ha? kırka kadar yolu var.
Yo yo iyiyim iyiyim.
Evet evet maşallah.
Daha iyi olacağız.
İnşallah. Ee, şimdi Süper Lig'de de yedi haftayı geride bıraktık. Hep bir Süper Lig değerlendirmesi, bu sezon biraz zor bir sezon. Ee, çünkü bütün takımlar çok iyi transferler yaptılar.
Hı hı, hı hı.
Ee, nasıl değerlendirirsin yedi haftayı?
Yo, çok zor bir sezon olacak çünkü e, bütün İstanbul takımlar, yani büyük takımlar, Trabzon e, çok büyük transferler yaptılar ve iyi başladılar.
Hı hı.
E, taraflar arkada duruyorlar. E, o yüzden çok zor bir sezon olacak. E, bütün takımlar, e, Süper Lig takımlar da e, iyi transferler yaptılar.
Hı hı.
E, o yüzden Daha iyi sezon olacak ama daha zor e, sezon olacak. Futbol için, yani taraflar için daha daha e, güzel oluyor.
Hı hı.
Çünkü her maç e, zor oluyor. E, skor nasıl olacak hiç kimse bilmiyor.
Hı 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 hı. Evet.
E, o yüzden e, daha iyi, daha eğleneceğiz.
Hı hı. Peki Karagümrük için e, neler söylersin? Şimdi bir ivme yakalarsanız herhalde daha iyi olacak gibi gözüküyor.
Evet, e, kötü başladık e, ama şu anda daha iyi gidiyor. E, takım daha e, oturmadı. E, yeni oyuncular geldi, geç geldiler.
Hı hı.
E, yeni teknik ekip geldi. E, o yüzden biraz zaman lazım. E, ama yani bir iki hafta sonra tam Karagümrük göreceğiz.
Hı hı. Peki. E, şimdi bu sezon yine e, Karagümrük hepimizin wow dediği bir iş yaptı ve Pirlo'yu getirdi. <laughs> E, hoca hakkında neler söylersin? Pirlo'yla çalışmak nasıl bir duygu?
Ee, ilk söyleyeceğim yani Pirlo e, oyuncu gibi benim için bir idol oldu.
Hı hı.
Ee, o yüzden yirmi bir oynadım e, önceki. Çünkü o da yirmi bir oynadı. Ee, sonra yeni bir hoca oldu. Ee, Juventus çalıştı. Ee, sonra buraya geldi. Çok büyük bir şey oldu Karagümrük için. Çok çok büyük. Ee, çünkü Pirlo e, sadece Pirlo değil, onun tüm ekip yani çok çok güzel bir, bir ekip. O yüzden e, bizim için çok iyi oldu.
Hocayla aranız nasıl?
Çok iyi.
Hı hı.
Çok iyi.
Peki. E, şimdi biraz böyle değişik bir soru soracağım sana. Ee, kariyerine baktığın zaman mesela keşke şunu yapmasaydım dediğin bir şey oldu mu hiç?
Hı hı. Yok.
Ne güzel. <laughs>
Yoksa burada oturmayacağım.
Tabii tabii doğru söylüyorsun.
Hiç pişman değilim.
Hı hı.
O, o bir insan değilim.
Hı hı.
Ee, tabii ki keşke bir şut çektim, direkten döndü ama keşke gol olsaydı ama yok.
Hı hı.
Öyle değilim. Yani saha içinde hiç yok.
Hı hı. Peki e, bu sezon e, Fenerbahçe'ye transfer olan takım arkadaşın Emre Mor'u sormak istiyorum sana.
Hı hı. <laughs>
E, senin Emre'ye çok destek verdiğini de duydum. Neler söylersin Emre Mor için?
Aslında çok destek vermedik. Sadece e, bir şey dedim onu. E, futbol oyna ve başka bir şey düşünme. E, futbol saha içinde sadece keyif al.
Hı hı. Hı hı.
Futbol oyna. Sonra biz buradayız. Her, her şey yapacağız senin için.
Hı hı.
E, çok iyi bir arkadaş oldu. Hatta kardeş gibi oldu benim için.
Hı hı.
E, hala genç bir oyuncu. Fenerbahçe transfer oldu ya, çok mutlu oldum ben.
Hı hı.
E, çünkü Emre Mor, yani ben çok bir oyuncular oynadım beraber karşıda.
Hı hı.
Belki en iyisi Emre Mor. E, Yani o onun yetenek görmüyoruz kolay.
Hı hı.
O yüzden Emre Mor inşallah bu sezon iki sezon daha e, daha iyi büyük kulüp e, gidecek.
Hı hı. Peki. Ee, Süper Lig'de bu zamana kadar böyle seni en şaşırtan olay ne oldu? Bütün Türkiye, İstanbul kariyerinde. En çok böyle şaşırdın, aa bu nasıl, nasıl yani falan dediğin.
Ho çok var.
<laughs>
<laughs> Oho, oh, çok var.
Değil mi? <laughs> Biz her gün şaşırıyoruz ama.
Burada her maç, her her hafta bir şey oluyor yani. Her zaman bir şey oluyor burada. Ama bilmiyorum ne söyleyeceğim bilmiyorum ama çok çok şeyler oluyor <laughs> burada.
Evet, evet, peki. Nasıl buluyorsun bu ligi peki?
Güzel bir lig, çok zor bir lig. Ee, bak büyük futbolcular geliyor, büyük oyuncular geliyor.
Hı hı.
Ama zor geliyor onlar. Çünkü bu ligde çok kolay değil.
Hı hı.
Herkes geliyor burada, kolay lig olacak. Ee, Türkiye o kadar iyi değil yani futbol olarak. Ee, ama sonra geliyorlar. Oh, çok zor. Ne oluyor burada?
Hı hı.
Çünkü fizik var, teknik var.
Hı hı.
Ee, ve şey mücadele veriyoruz ve kalp e, için oynuyoruz yani emotionals.
Hı hı.
Ee, ama e, sonra biraz taktik, organizasyon biraz eksikliği orada.
Hı hı. Hı hı. Tabii, evet.
Ama zor zor bir lig burada.
İşte burada da duygular var.
<laughs> Evet.
<laughs> Taktikler biraz eksik olabilir ama. <laughs>
<laughs> Normal, normal.
Yani tabii. Ee, peki şimdi takımda en iyi anlaştığın oyuncu kim?
Oo, bilmiyorum. Herkes iyi gidiyor.
Bir tanesini daha çok seviyorsundur ya. <laughs>
Bir tanesi o zaman Kerim Frei diyeceğim.
Hı hı hı.
Evet, Kerim Frei.
Evet. Peki. Ee, bir de sana İbrahimovic'i sormak istiyorum.
Aha geldi.
Ha, geldi tabii. <laughs> Çok normal. Biz, biz senin gibi yan yana oynamadık ama İbrahimovic'e.
<laughs>
<laughs> Yani evet evet.
Normal, her zaman her interview geliyor.
Yani ne seversin?
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ne soracağım? En büyük oyuncu oynadım e, beraber.
Hı hı. Hı hı.
E, insan gibi çok iyi bir insan. E, her zaman destek verdi bana. E, kırk kırk bir yaşında şu anda hala <laughs> hala iyi. Şu anda sakat ama hala iyi oynayacak.
Evet.
E, dönecek şimdi e, ve bir güzel comeback olacak benim.
Hı hı.
Öyle öyle hissediyorum.
Hı hı.
Büyük bir spektaküler bir şey yapacak. Bilmiyorum ne ama bir şey olacak yani.
Aa.
Saha içinde, saha içinde. <laughs> Başka bir şey demiyorum.
<laughs>
<laughs> Saha içinde. Ee, öyle bir insan.
Aa.
Ee, çünkü öyle bir karakter.
Hı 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 hı.
Ee, eğer geri dönüyor, yani büyük bir şey olacak.
Hı hı. Peki eee, şimdi senden biraz zor bir şey rica edeceğim.
Hı hı.
Eee, bana böyle bir on bir yapabilir misin?
Uf.
Süper Lig'den.
Süper Lig'den.
Ha?
Bu sezonda.
Zordu. Hı?
Bu sezonda.
Bu sezondan olsun. Şimdi acayip oyuncular var yani.
Tamam. Kaleci Muslera. En iyi sol bek şu anda Caner. Söyleyeceğim en iyi performans Caner veriyor şu anda sol bekte.
Hı hı.
Ee, sağ bek Sacha Boey. Ee, Lucas Biglia altı numara.
Hı hı.
Arda Güler on numara.
Kolay da mı?
sekiz numara şey Juan Mata iyi olacak.
Hı
Onu tanıyorum.
hı hı.
Çok iyi olacak orada. Ee, Yunus Akgün sağ.
Hı.
Ee, Forvet Icardi. Ee, Mertens sol.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Hiç Beşiktaş'tan almadım ve <laughs> Fener'den Arda Güler'i aldın gerçi.
İşte iyi oyuncular istiyorsunuz.
Weghorst üzüldü mesela. <laughs> Yani anladın mı?
İyi, Icardi hala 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 gördü, görmedik Icardi.
Gerçi Icardi var yani.
Icardi gelecek. Ee, çok iyi skor olacak.
Evet, evet, evet.
Ee, Galatasaray çok iyi olacak ama stoper kaldı şimdi. Ee, yok, kendimi stoper olacağım ya. Ben de oynuyorum stoper bazen.
Ya, o zaman seni yazalım stoperi.
<laughs>
<laughs>
Oynadım. Birkaç tane oynadım maçla burada. Ha? Sa Salay, Salay.
Salah'ı.
Evet.
Salah'ı.
Ee, Nelson.
Nelson.
Nelson da iyi.
Hmm,
Nelson da iyi.
evet.
Hakikaten Karagümrük'te iyi oyuncular var ya.
Burası burası zaten Karagümrük Galatasaray karışımı bir şey oldu ya.
Burası sürpriz.
<laughs> Bir tek Fenerbahçe'den Arda Güler var.
Evet.
Evet, tamam.
Aslında Emre Mor da koyacağım orada ama
Aa Emre evet şey olmadı.
Emre Mor hoca oluyor. <laughs> İlk on bir hoca oluyor.
İlk on bir hocası peki.
Evet.
Bitiriyorum. Son sorum ama çok kritik bir soru.
Ha. Ay.
Evet, çok kritik bir soru.
Hadi.
Şimdi biz seni tanıdığımızdan beri, bildiğimizden beri senin hep sakalın var.
Evet.
Evet. Bu dünyada ne olursa olsun <laughs> sakalını kesersin.
Hiç sakalsız gelmiyor. <laughs> Hiç.
Bir şey söylemen lazım.
Hiç.
Ne olursa kesersin sakalını.
Yok. Ya eğer bir şey, ailem bir şey oluyor o zaman kesiyorum.
Hmm.
Yoksa hiçbir şey asla.
<laughs> Hiçbir şey yok.
Eğer kesiyorum buraya geliyorum tanı tanımıyorsun beni.
<laughs>
O, o kadar.
E, o zamanlar görmüyoruz biz de seni zaten.
<laughs> Evet. Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sana. Çok keyifli oldu.
Teşekkürler. Süper.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol, teşekkürler.
Sevgili izleyenler, Jimmy Durmaz'la röportajımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.